Merhaba. Bugün sana bülten diliyle değil, yan yana oturmuşuz gibi, çay masasında dertleşir gibi anlatacağım. Çünkü Balıkesir'de yaşanan deprem sadece yerin altındaki fayın kırılması değildi. Bu ülkenin yıllardır bile bile üzerine yürüdüğü bir ihmal zincirinin yeni halkasıydı. 10 Ağustos 2025 akşam saatleri Balıkesir Sındırgı'da 6.1 büyüklüğünde deprem oldu. 16 bina yıkıldı, 52 kişi yaralandı, bir kişi hayatını kaybetti. 786'dan fazla artçı yaşandı. İstanbul'dan İzmir'e kadar hissedildi. Televizyonlara tanıdık görüntüler düştü. Toz, enkaz, telaş, geçmiş olsun mesajları ve o meşhur cümle soruşturma başlatıldı. Bu cümleyi 1999'dan beri kaç kere duyduk? O kadar çok ki artık içi boş bir ezbere dönüştü. Her depremden sonra aynı senaryo, ilk şok, dramatik görüntüler, gözaltına alınan birkaç isim ve birkaç hafta içinde her şeyin unutulması. Gelin Japonya'ya bakalım. 7,5'luk deprem oluyor. Binalar ayakta, ölüm sayısı bir elin parmağını geçmiyor. Tayvan'da 7.4'lük deprem oluyor, 10 kişi ölüyor. Çünkü bu ülkeler depremden önce çalışıyorlar. Taban yalıtımı, çelik konstrüksiyon, sismik sönümleyiciler, eski binalar zorunlu güçlendiriliyor. Her vatandaş deprem tatbikatına katılıyor. Bizde ne var? İmar affı, sahte rapor. Denetim memurunun bu bina kimin diye sorduğu bir düzen. Yandaşa aitse rapor tertemiz çıkar, değilse eksik bulunur. 999 Gölcük depreminden bu yana toplanan milyarlarca lira deprem vergisi nerede? Havaalanlarında, köprülerde, yandaş projelerinde. Deprem vergisiyle yapılan köprü yıkılan evi kaldırmaz. Deprem vergisiyle yapılan havaalanı enkaz altındaki insanı çıkarmaz. 2023'te Kahramanmaraş'ta 50 binden fazla insan öldü. On binlerce bina yıkıldı. O felaketten sonra bir daha olmayacak dediler. 2 yıl geçti, Balıkesir'de yine aynı sahne. Demek ki bu ülkede bir daha demek bir sonraki anlamına geliyor. Medya deseniz felaketin ertesi günü stüdyolarını bırakır, enkaz başına giderler. Halkın gözyaşını reyting malzemesi yaparlar. Ama neden hala yıkılan binalar yapılıyor? Neden eski binalar güçlendirilmedi? Deprem vergisi nerede sorularını sormazlar. Çünkü o sorular patronlarının ve reklam verenlerinin dokunulmaz alanlarına girer. Onun yerine milletçe kenetlenelim mesajları verilir. Evet, kenetlenelim ama önce şu yıkıntıların altındaki imzaları konuşalım. Balıkesir depremi bir doğa olayı, evet. Ama Balıkesir'i yıkan şey doğa değil. İnsan eliyle örülmüş bir ihmal duvarı. Asıl deprem yerin 10 kilometre altında değil. Ankara'daki makam odalarında, belediye imar komisyonlarında, yandaş müteahhitlerin imza attığı ihale dosyalarında yaşanıyor. Bu ülkede sorun şu: yıkılan binaların sorumluları bina yıkıldığında değil, bina yapılırken cezalandırılmalı. Yönetmelik sadece kağıtta kalmamalı, gerçek denetim sahada yapılmalı. Ama bizde denetim memuru önce bu bina kimin diye sorar. Cevap yandaş ise her şey uygun çıkar. 1999'da, 2011'de, 2020'de, 2023'te gördük. Bugün yine görüyoruz. Farklı şehirler, farklı tarihler ama aynı sonuç. Bu ülke depremi unuttukça ölümler tekrar ediyor. Biz unuttukça rant sahipleri kazanıyor, halk kaybediyor.
Maraş'ta on binler öldüğünde asrın felaketi dediler. Hayır, bu asrın ihanetiydi. Çünkü bu ölümler önlenebilirdi. Deprem kader değil. Kader olan aynı ihaneti 100 kere yaşayıp hala susmaktır. Eğer bugün rant değil insan demeye başlamazsak, yarın Balıkesir'in hikayesi İstanbul'da, İzmir'de, Bursa'da, Ankara'da tekrar yazılacak. Ve o zaman sadece binalar değil, bu ülkenin onuru da enkaz altında kalacak. Son sözüm net. Biz ya bugün ayağa kalkarız ya da yarın hep beraber gömülürüz, görüşürüz.